Oynayacağım.
Sana bebekler yakışıyor ya.
Birinci player öyle.
Bana hiç yakışmadı.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın dondurmalar
Bana yakışmadı ama bana yakışmıyor.
Ben
oynuyoruz.
Çok tatlısın Roland.
kakaoyum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Onu saçalım. Ha, şimdi bak daha güzel oldu.
Şimdi ben de bu gitti.
Devam.
Ben de bu oldu.
Sen peki
Oo.
Oo, bak bu saç ya fan şapşan bozulmuş.
Oynarım, benim ellerim güçlü.
Dostum bana bak.
Arkadaşlar birinci bölümden başladık.
Gördüm çılgın olmuş.
Oyunun adı Çılgın Dondurmalar.
Dostum çabuk çılgın. Tamam hadi. Arkadaşlar bebek bakım evi kuruyoruz.
Continue de.
Biz bebek olduk ya.
Continue desene.
Şimdi bayağı çıkacağız. Üst katlarda da bayağı bir şeyler varmış arkadaşlar.
anladım.
Özel böyle güçler falan varmış
Eşeğin külü.
Lan.
herhalde. Bilmiyorum, onlara bakacağız. Merak ettim abi, ne var burada?
Oyun gitti.
Bebek bakım evinde ya bu kategorideki en çok sevdiğiniz için sizin için
Ben hangisiydim? Ben buydum.
Lan.
buldum böyle burayı. Tamamdır, dönmeye hazır mısın? Dönüyoruz. Dostum başım dönüyor. Dönüyoruz. Para birikene kadar kurduğumuz böyle çılgın. Bakayım ne kadar birikmiş? 5 milyon.
Lan tripod yok mu?
Dostum. Ya yapma sen yapma sen yapma sen yapma. Başım dönüyor başım dönüyor başım dönüyor.
Benimki dondu kanki.
Vallahi çılgın bebek. Bu kurduğumuz bebek bakım evi de ne kadar çılgın olacak şimdi görürsünüz arkadaşlar. Ha üst kat çıktık Roland.
Lan bir dakika, benimki de dondu.
Şimdi oturma koltuklarını falan
Lan benimki de dondu.
Evet, içine paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir aşağı katına ince çıkalım arkadaşlar.
Benimki dondu.
İnce ince bugün bayağı bir. Evet, koltuklarımız geldi.
Çocuğunki dondu lan. Bir dakika.
Bebekleri buraya Allah karşıma çarptı.
Devam et. Evet arkadaşlar, yaptık.
Dostum ne oluyor?
Lan muzları alsana.
Burada bir tane okul götürdü bizim gibi. Onlar da konuşuyor, bir şey oldu arkadaşlar.
Benimki hala yana gitmiyor.
Bak ilgimi çekti. Onlar özel güç almış zamanda uçuyorlar. Dostum nasıl uçuyor? Havada gördüm, bulutun üstünde bir şey yaptı.
Kakayı öptüm az önce. Ben seni.
Bak burada
Lan benimki basmıyor.
Lan vır yaptım gitti.
halı koyuyoruz arkadaşlar. Halılar, halılar böyle mavi renkli. Çok tatlı tatlı halılarımız var.
Mucuk.
Tamam da hala aşağı katta. Dostum halı halıdır.
Arkadaşlar.
Halı halıdır aynen. Ben de halı geliyor. Ay.
Ne oldu? Lan Hero Pepe'ye girdik.
Evet oyuncaklarımız. Burada bir tane bulutlu bir şey var.
Hayır ölme.
Bak yapma yapma.
Ben öldüm.
Roland da. Roland da. Roland da. Çok
Ses gidiyor.
Kanki başka bir modunu açsana bunun.
Arabasıyla aldı.
Yok oyundan başka bir oyun bölümünü açsana.
Durun arkadaşlar. Bu videoyu es geçiyorum.